Ya şu araba böyle geç açılmasa da gitsek ne güzel olur ya. Geç açılması beni benden alıyor ya. Zaten biliyorsunuz artık misafiri kullanıyoruz. Yok şuraya bas, şifreni gir falan. O toplara girmiyoruz. Bir de mesela hadi çık çık aslanım, tamam güzel. Ben şuraya navigasyon koyuyorum. Bir de enerji istatistiği şuraya koyuyorum. Sonra fizimi de buraya koyuyorum. Normalde şunu da şöyle yapıyorum. Heh. Tabi biraz ağır çalışıyor görüyorsunuz. Sonra tabi fizi de gelmedi. Ya bunun bence ne biliyor musun sonra? İşlemci, işlemci. İşlemciyi daha güçlü bir şey kullanmaları gerekti. Buna ne yüklersen yükle artık. Bence bundan daha hızlı olmayacak maalesef.